Bu sana tanıdık geldi mi?
Hayır.
Hı. Ama gelmeli. Bu Akilo'nun çekici. Çelik anahtarla baş edebilecek tek silah yani. Son duanı et anahtarcı.
Yoksa biri anahtarcıyı mı çağırdı?
Sen de kimsin?
Az önce yoksa birisi anahtarcıyı mı çağırdı diyerek anahtarcı olduğumu net bir şekilde belirttiğimi düşünüyorum.
<laughs> Anahtarı çaldığına inanamıyorum.
Susun artık. Gerçek anahtarcı kim hiç umurumda değil. Sonunuz geldi artık.
Hey katliam ustası, neden kendine vurmuyorsun? Hey! Bu Akilo'nun çekici.
Nihayet bilen biri çıktı. Kurtulma şansın yok. Anahtarcıyı ortadan kaldırabilecek tek silah budur.
Ya anahtarcı ben değilsem? Ah, al, şunu alayım. Teşekkürler.
Vay canına. Çok zekiceydi Kaz. Yanılmışım. Anahtarcı olmayı hak ediyorsun.
Ah, ya evet, çok formumdayım. <laughs> Elim kaydı.
Dinle. Anahtarı aldığım için çok üzgünüm. Bir anda tekrar süper güçlere sahip olmak istedim. Ama düşündüm ve ben başkasının güçlerini değil de kendiminkileri istiyorum. Sanırım bunu unuttum. Üzgünüm.
Tamam. Yine anahtarımı almaya çalışıyorsun.
Olabilir.